ABCD kare, çevre CEB 36, BC uzunluğunu yani karenin bir kenarını kaç vermiş arkadaşlar? 16 vermiş. Buna göre taralı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Evet, taralı bölgenin alanını bulabilmek için arkadaşlar toplam karenin alanından neyi çıkartalım? Üçgenin alanını çıkartalım. Buraya x dersem, buraya y dersem bize çevreyi 36 verdiğine göre arkadaşlar x artı y'yi kaç buluruz? 20 buluruz. Evet, Pisagor yaptığım zaman x kare artı y kare eşittir 16'nın karesine eşit arkadaşlar. İki tarafın parantez karesini aldığım zaman x artı y'nin karesine yapar arkadaşlar. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2xy artı ikincinin karesi. 20'nin karesini yapar 400. X kare artı y kare de 16'nın karesiydi. Yani şu x kare ile y karenin yerine 16'nın karesi yazabilirim. Artı 2xy eşittir 400. 400 de 20'nin karesiydi. 16'nın karesini diğer tarafa attığım zaman 2xy eşittir 20'nin karesi eksi 16'nın karesi. 2 kare farkı neydi arkadaşlar? Bir toplama bir çıkartma. 20 eksi 16, 20 artı 16. 20 eksi 16 çarpı 20 artı 16. Evet, 20'den 16 çıkarsa 4. 20 16 daha 36. Evet, sadeleştirme yaptığım zaman 2'ye böldüm. 2 kere 36 72. X çarpı y'yi ne buluruz? 72 buluruz. Dik üçgen alanı neydi arkadaşlar? Dik kenarların çarpımı bölü 2. Yani üçgenin alanı x çarpı y bölü 2'dir arkadaşlar. Bu da 72 idi. 72 bölü 2'den 36. Karenin alanı 16'nın karesinden eksi 36'yı ne yapacağım? Çıkartacağım. 36 da 6'nın karesi demekti arkadaşlar. O zaman 16 eksi 6 16 artı 6 yapar. 16'dan 10 çıktığı zaman 6 çıktığı zaman 10. 16 çarpı 10 da 22 yapar. Çarptığımız zaman ne yaptı arkadaşlar? 220 yapar. Evet. Karede arkadaşlar köşegenler dik kesişir. Birbirini ortalar diyorduk. Karede köşegenler ne olurdu? Dik kesişir. Birbirini ortalar. Bize 10 birim vermiş arkadaşlar. Buna göre karenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi ben şuraya arkadaşlar A kök 2 dersem yani 6 artı A, burası artı 6A kök 2 olur mu? Evet, çünkü artı A artı 6 kök 2 90'ın karşısında olacaktı arkadaşlar.
Şu şekilde köşegenler ne yapardı arkadaşlar? Birbirini ortalardı. Pisagor yaptığımız zaman arkadaşlar burası ne gelir? 2A kare artı buranın karesini aldığım zaman 2 yaptı. A artı 6'nın karesi eşittir 10'un karesi. O da ne yapar? 100. Şurayı 2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar 100'ü 2'ye bölersem ne geldi? 50. Şurayı açılım yapıyorum. Birincinin karesi A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 12A ikincinin karesi 6'nın karesi 36. O da eşittir 50'den. 2A kare 2A kare artı 12A 50'yi bu tarafa atarsam eksi 14 eşittir 0. 2'ye bölelim. A kare artı 6A eksi 7 eşittir 0. Çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar 7'ye 1 dediğimiz zaman 1 kere 7 7. 7 artı 1 6 yapar. Burada da A A diye çarpanlarını ayırır. A'mız buradan bir 1 gelir, bir eksi 7 gelir. Negatif olamayacağına göre A'mız neymiş arkadaşlar? 1 birimmiş. O zaman burası 1 olduğu zaman ne oldu arkadaşlar? 7 kök 2, 7 kök 2. 90'ın karşısı kök 2 katı olacak. Yani karenin bir kenarı ne bulduk? 14 bulduk. 14 çarpı 14 de ne yapar? 196 yapar. EB uzunluğuna A dediğim zaman, EB uzunluğuna A dediğim zaman AE uzunluğu 2 katıymış arkadaşlar. 2A. Bu da bir kare olduğu için bir kenarımız ne olacak? 3A, 3A, 3A olacak. Karede köşegenler nasıl paylaşırdı? 45, 45 bölerdi arkadaşlar. AB uzunluğunu 10 birim veriyor arkadaşlar. AB 10 ise yani 3A neye eşitmiş? 10'a. 3A 10 ise A'yı ne buluruz? 10 bölü 3 buluruz. A'yı 10 bölü 3 bulduk arkadaşlar. Şimdi köşegenlerdeki şu kelebek benzerliğini gören var mı arkadaşlar? 2A'ya 3A. Yani ben buraya 2 kat dersem buraya ne diyecekmişim? 3 kat diyecekmişim. Pisagor yaptığımız zaman 3A 3A, şuradan bakın 3A 3A 90'ın karşısı ne olacaktı arkadaşlar? 3 kök 2A olacaktı. O da eşittir neye? 5K'ya eşitmiş. A'yı 10 bölü 3 bulmuştuk. Yerine yazalım arkadaşlar. 3 kök 2 çarpı A yerine 10 bölü 3 yazdım. 3'ler birbirini götürdü. O da eşittir 5K. 5 ile de 10'u sadeleştirdim. 2. 2 kök 2 bulduk arkadaşlar K'mızı. Bize de x'imiz 3K'ydı. X eşittir 3 çarpı 2 kök 2'den 6 kök 2 buluruz. ABCD ve AEFG birer kareymiş arkadaşlar. Karede köşegenler nasıl paylaşırdı? 45, 45 paylaşırdı. FC 7 kök 2 vermiş. AD uzunluğunu da 10 vermiş arkadaşlar. Burası 10 ise burası da 10 ise karşısı 10 kök 2 olur arkadaşlar. Burası 7 kök 2 ise AF uzunluğuna ne kalır? 3 kök 2 kalır. Evet, o zaman buranın dik kenarlarını 3 3 3 3 bulduk. Tamamı da 10'du. Buraya da ne kalıyor arkadaşlar? 7. Bize alan A, E, A, A, E, B, C, D, G, F, evet.
Bize arkadaşlar şu küçük alanı çıkartmamızı istiyor. Yani 10'un karesinden 3'ün karesini çıkartmamızı istiyor. 100'den 9 çıkarttığım zaman da ne kalır? 91 kalır. A, B, C, D kare demiş arkadaşlar. 2 tane diklik vermiş. A, E dik. E, F, B, F dik. E, F. C, E uzunluğunu 4 vermiş. Burayı da B, F'yi de 12 vermiş. Buna göre X kaçtır diye soruyor. Şuradan bir tane dikdörtgen yapsak arkadaşlar. Burası 4 birim ise burası da 4 birim. Buraya ne kaldı? 8 birim kaldı. Karede köşegenler nasıl paylaşırdı? 45, 45 paylaşırdı. O zaman şu açımıza ne kalır? 45, 45 kalır. O zaman 8 ise burası da 8. 90'ın karşısı ne olacaktı? 8 kök 2. Bu da bir kare olduğu için arkadaşlar x'imiz de 8 kök 2 gelir. AD uzunluğu 5 diyor. ABCD kare diyor o zaman arkadaşlar. Buraların hepsi 5, 5, 5, 5 kareden. EB uzunluğunu da bize ne vermiş? 12 vermiş. Tamamı EB'nin 12 ise 5 ise buraya ne kalıyor? 7 kalıyor. Evet. Benzerlik yapabilir miyiz arkadaşlar? Yapabiliriz. Şuraya biz M dersek 7'nin 12'ye oranı, 7'nin 12'ye oranı, M'nin 5'e oranı. İçler dışlar yaptığımız zaman 7 kere 5 35 bölü 12. M'yi 35 bölü 12 bulduk arkadaşlar. Evet, yine benzerlik Pisagor yapalım arkadaşlar bu sefer. 7'nin karesi artı 35 bölü 12'nin karesi. O da eşittir x kare. Şurada bir payda eşitleme yapsak arkadaşlar. 12 ile payda eşitlesem 7 kere 10 70. 7 kere 2 14. 84 bölü 12'nin karesi. Artı 35 bölü 12'nin karesi eşittir x kare. Evet, bir özel üçgen yakalayabilir miyiz? Şu 35 arkadaşlar 7 çarpı 5 diye düşünsek. 84'ü de 7 çarpı 12 diye düşünsek. Evet, 7'ler ortak. 5, 12 ne özel üçgenimiz vardı arkadaşlar? 5, 12, 13 üçgenimiz vardı arkadaşlar. Demek ki x'imiz 7 çarpı 13 bölü 12 olacakmış. 7 kere 10 70, 7 kere 3 21, 91 bölü 12 olarak çıkar arkadaşlar. 7 kere 10 70, 7 kere 3 21, 91 bölü 12. Evet, karede köşegenler dik kesişir, birbirini ortalarda arkadaşlar. Buraya A, A dediğim zaman burada A, A gelecek. Buraya da bize ne vermiş soruda? 2A vermiş. A'ya 2A 30 60 90 üçgeni yakalayabilir miyiz? Evet, 30 60 90 üçgeni yakaladık.
Bize 8 kök 2 verdiğine göre arkadaşlar AA burası ne olacaktı? A kök 2 olacaktı. A kök 2 eşittir 8 kök 2'den kök 2'ler birbirini götürdü. A'yı ne bulduk arkadaşlar? 8 birim bulduk. Bize EB'yi soruyor. EB'yi nasıl bulabiliriz? Şimdi burayı 8 olduğunu biliyoruz. Şurayı da arkadaşlar 30'da A varsa yani 30'da 8 varsa 60'da kök 3 katı vardır. 8 kök 3. Yani cevabımız 8 artı 8 kök 3 olacak. 8 parantezini alırsam buradan da ne gelir? Kök 3 artı 1.